Herkese selam arkadaşlar, ben Growe. Arkadaşlar ilk defa bir herkes tek turnuvasına katılacağım. Evet, şimdi düğün salonu haritasına girdik. Burada ölmemek lazım. Ve evet, doğduk. Başladı.
İki kişi. Üç kişi.
Ve herkes eşit arkadaşlar.
Kasap.
Bilginiz olsun. Birinci bitirmek çok önemli ve az ölmek çok önemli. Hemen şöyle değiştireyim yerimi. Biraz sesi kısmam lazım.
İki kişi.
Orada biri vardı, kaçayım hemen. Birinci bitirmek çok önemli. Kaç, alttan biri gelecek. Kaç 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 kaç.
Üç kişi. Kasap.
Güzel, iki kişi daha aldık. Birinci bitireceğiz gibi gözüküyor.
Seri katil.
Bu arada düğün salonu benim en sevdiğim maplerden bir tanesi. Önemli olan az alabilmek. Kapalıda biri var buradan. Sen de öl bakalım.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Oradan ölmemem lazım. Ah be. Ölmedi galiba. Kapalıda biri var. Ah be, vurdu bizi. Nacho Guevara.
İki kişi.
Var, dediğim gibi herkes eşit arkadaşlar. Fark etmişsinizdir zaten. Herkesin elinde artı 7 var.
Üç kişi. Kasap.
Ah be, burada bir vuramadım işte. İşte bu yüzden herkes tek turnuvalarına girmenizi öneriyorum dostlar. Kendinizi çok geliştirirsiniz. Bak, bir elime MPT veriyor. Bir AUG veriyor.
İki kişi.
20'ye 5 oynuyoruz. Buradan gidelim bakalım. Bu arada 3 tane hakkınız oluyor. Bilginiz olsun. Üstte biri var. Ses duydum. Sen öl. Aa, onu ölmeseydim çok güzel olurdu ya. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Hesap.com.tr'den Zula altınlarınızı hızlı ve güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Kategoriler kısmından Zula'ya, sonra Zula altına tıkladıktan sonra burada bonuslu bir şekilde Türkiye'nin en ucuz öğrenci dostu e-pin sitesinden arkadaşlar Zula altınlarını satın alabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Her şey mevcut. Onun haricinde dediğim gibi her videoda diyorum. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Aşağıdan bu arada ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Çekilişler kısmından da buradan Valorant çekilişleri, Zula çekilişlerimiz oluyor. Hatta şu an bakın benim aktif olarak bir çekilişim var. 15 saat sonra sonlanacak. Bu çekilişe de arkadaşlar aşağıdan kayıt olup katılabilirsiniz. Bu fırsatları kaçırmayın. Hesap.com.tr'ye kayıt olun. Şimdi videomuza geçelim.
Konya çok güzel vurdu. Büyük ihtimal çoğu kişi burada ilk defa giriyor. Bunu iki okumayayım. Sıkıntılı nick. Ayı boğan. Çok güzel abi. Bir kill aldık. Arkamda biri var ama onu es geçeceğim.
İki kişi.
Oradan kaçmam lazım. Canım çok azaldı. Aşağı otoparka gittim. Biraz son bir kill kaldı ya. Bunu da ölmemem, tamamlamam lazım artık. Çok öldüm diye düşünüyorum. 24'e 8. Ah be. Canı var ya çok az kaldı. Hadi be. Lan! Nasıl ölmedi? Ace attım. Canı mı doluyor? Ne yapıyor? Gel bakayım buraya. Oh be, bitirdik.
Maçı kazandın.
İlk şimdi ÖTS'mizi kazandık arkadaşlar. Şimdi iki tane daha var ÖTS. Şimdi ona gireceğiz. Bakalım onlarda kaçıncı bitireceğim. Yapabilecek. Ah, hızlı koşma hiçbir şeyim yok. Özelleştirmem falan hiçbir şeyim yok. Burada da ölmemem lazım. Basa geliyor bir tane mavi var. O tehlikeli.
İki kişi. Üç kişi.
Çok güzel. Çok güzel dağıldık.
Seri katil.
Seni de vurduk. Çok güzel.
Seri katil.
Hadi be. Bu arada her silaha bakın böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu bilmiyordum. AUG aldım mesela ben. AUG'la oynayayım biraz. Burada ölmeniz çok zor bu arada. Hani rakipleri kolay vurursunuz diye düşünüyorum. Hadi be. AUG'da dürbün yokken de vurulmuyor ki. MPT oynayalım bari tekrardan. Alttan gidersek ölme şansımız yüksek. Arkamıza şöyle bir sis atalım ölmemek için. Yukarıda biri mi doğdu? Kaç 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 kaç. Bombalar yağıyor kafamıza. Çok güzel bir kill daha aldık.
İki kişi.
Bu sistem bence çok güzel olmuş.
Üç kişi.
Bomba atacak büyük ihtimal.
Kasap.
Hadi be. Güzel, 11'e 3 gidiyoruz. Birinci olabiliriz her an.
Seni vurdum. Bir bombamı atayım şöyle. Bir kişi ölsün.
İki kişi. Üç kişi.
Çok güzel killer aldık orada. Ah! Kapı geldi, arkadan vurdu. Seni kısayım. Şöyle bir su var mı? Su yok. Etrafıma bakıyorum. Etrafım gözükmüyor. Bu arada tavsiye ediyorum arkadaşlar. Keyifli oluyor. Bilginiz olsun. Sizler de girebilirsiniz. Son anda onu da vurduk.
Kasap.
Çok güzel bir kill daha. Burada biri var. Hadi be. Kuru kafa beni çok vurmuş. 3 kere beni vurmuş. Hemen kuru kafadan öcümüzü alalım. Burada çıktı.
İki kişi. Üç kişi.
Çok güzel bir kill daha. Buradan çıkar mı diye bakıyorum. Çıkmadı. Etrafa seri seri bakmanız lazım arkadaşlar.
Kasap.
Hareketli oynamanız lazım biraz.
Seri katil.
Herkes tek haritalar o yüzden önemli diyorum size. 23'e 7 gidiyoruz. Güzel aslında. Canı çok az. Ah, asist verdi. Herkesin eşit olması çok iyi olmuş. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi o şu an. Arkadan vuramadı. Çok güzel ES. Orada bir kişi gördüm ya. Bomba ölür mü acaba? Çok güzel bir kill aldıktan sonra 25'e 8 bitirdik. İkinci haritayı da arkadaşlar birinci bitirdik. Şimdi arkadaşlar sıralamaya bakacağız. Sıralamada ben 3 maçı kazanmama rağmen 6. sıradayım. Galiba dediğim gibi ölüm öldürme skoruna göre son maç kötü oynadığım için birazcık iyi oynasaydım büyük ihtimal birinci olurdum diye düşünüyorum. Son maçtan dolayı 6. sıraya atmış. Bakalım ne olacak, çok merak ediyoruz. Saat 11'den sonra büyük ihtimal ilk 10'da olurum diye düşünüyorum ve ödül kazanırım.